On iki. Daha sosyal görünmeye çalışırlar. Normalde daha sessiz ve içine kapanık biri. Sizin dikkatinizi çekmek için daha sosyal davranmaya başlayabilir. Arkadaşlarıyla iletişimi değişebilir, daha girişimci bir tavır takındıklarını görebilirsiniz. Ve siz ortamdayken onu daha aktif görüyorsanız muhtemelen sizden hoşlanıyordur. Bu nedenledir ki sizinle konuşmaya başladıklarında daha dışa dönükmüş gibi tavır takınırlar. Aslında bunların her biri benimle birlikte olursan seni koruyabilirimin kendisi içerisindeki o içgüdüsel harekettir. Ve birçoğu da bunu bilinçli bir şekilde yapmaz. İçinden öyle gelmiştir ve içindeki o içgüdü bu davranışları yapmaya onu zorlamıştır aslında. on üç. İlk başta kendine güvenir ama sonra mesafeli olur. Bazı utangaç erkekler ilk tanıştığınızda kendinden emin bir izlenim verebilir. Ancak zamanla sizi tanıdıkça, sohbetleriniz ilerledikçe sizden uzaklaşmaya başlarlar.